Ne oldu oğlum? Ne söyleyecekti?
Hani biliyorsun Cemre moda tasarımı okuyor. Yani bu onun alanı. Onunla da bir konuşsan, söylesen ne diyecektim? Ama şu an söylerken vazgeçtim. Şimdi siz boşu boşuna üzersiniz kızı.
Aşk olsun oğlum ya. Biz canavar mıyız? Ha? Tamam, tamam yani öyle Cemre'den çok hoşlandığımız söylenemez. Ama sonuçta burada işimize yarar, değil mi? Sen hiç merak etme. Ben konuşur, Cemre'yi ikna ederim.
Bak ama bana söz verin. Kıza eziyet etmeyeceksiniz, tamam mı?
Aşk olsun. Bak kalbimizi kırıyorsun oğlum.
Anne Cemre için gerçekten harika olacak. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Ben odamdayım, tamam mı?
Tamam kızım.
Ya anne sen kafayı mı yedin? O kızın ajansımıza ne işi var ya?
Kızım sus. Kardeşin duyacak. Sakin ol. Var herhalde bir bildiğimiz.
Şu halimize bak ya. Eskiden böyle mi olurduk? Baksana o da ne kadar sessiz.
Şimdi Kader yatakta bir şeyler yiyor olurdu. Songül de oradan bağırırdı. Kader yatakta yemek yeme, böcek gelecek.
Sonra Meral de arkanda hamam böceği var diye ciyaklar da ortalık birbirine girerdi. <laughs> Ne güzel günlerdi değil mi? O kadar acıya rağmen hep gülecek bir şey buluyorduk.
Çünkü birbirimizi seviyorduk Cemre. Ne oldu da böyle birbirimize düştük ki? Yani tamam ikimizin arasında bir şey yok. Ama şu Kader'le Meral'in haline baksana, can düşmanı oldular resmen.
Ya keşke ikisini barıştırabilsek. Ya Meral de Kader de hatalı. Birbirlerinden özür dilesinler, bitsin bu mesele, kapansın artık ya. Ya biz neden böyle burada sadece konuşuyoruz? Bir şey yapsak ya. Bir dakika.
Ne yapacaksın?
Kesin mideme bir şey oldu ya. Bak Macide, bak buraya spazm giriyor. Tam buraya. Ah ya inşallah mikrobik bir şey değildir bu.
İşte benim de tam oraya spazm giriyor. Çok acayip. Yemeklerden herhalde.
Evet, size soda getirdim.
İstemem ben öyle bardakta soda. Onu şişede getirince bir anlamı var. Böyle bardağa koyunca gidiyor gazımaz her bir şeyi. Sen ne katıyorsun bu yemeklerin içine ya?
Ne alakası var fondip edeceksin? Fondip edeceksin, çok iyi olacaksın. Ayrıca da sevgimi kodum ne var? Dokandı herhalde, anlamadım ben. Zengin midesine iyi gelmiyor belli ki. Bak bebeğime turp gibi hiçbir şey olmadı değil mi?
Gerçekten bana bir şey olmadı ya. Size ne oldu anlamadım.
Afiyet olsun balım benim.